Olmaması. Bak Osimhen girdi, çocuğun yüzüne bir nur geldi Sané'nin. Icardi girince bir gülümsemeye başladı. Ama dediğim gibi bakın bu lig bu kadar kolay değil. Bu lig bu kadar alayım ben topu 10 kişiyi geçeyim vurayım atayım ligi değil. Takım oyunudur. Bu kadar basit. Onun için daha ikinci haftadan Sané rezilmiş, Sané şöyleymiş, Sané böyleymiş demeyip kimse algı falan yaratmaya çalışmasın. Çünkü bazı pozisyonlarda bunu topun olduğu yeri izleyen seyirci değil. Buradan izleyicime sesleniyorum. Topun olduğu yeri izleyen seyirci değil. Tüm sahayı televizyondan izleyen seyirci bunu anlar. O kadar doğru yerlere, güzel yerlere topu atıp ve o kadar güzel deplas oluyor ki savunmanın arkasına ama bir şekilde buluşturamıyorlar. Yarın o hücum atlısı Sara'sıyla, Icardi'siyle, Osimhen'iyle, Sané'siyle, sahada kendi mevkisinde oynayan bir Barış Alper'iyle yok eder. Yok eder. Ama biraz daha zamana ihtiyacı var. Bir de benim nacizane tavsiyem Galatasaray'da bir rahatlık var. Bu rahatlığı acilen üstünden atması lazım.
Abi şimdi tam onun üzerine bir süper chatimiz var. Beyefendi adlı kullanıcı yazmış ki iyi yayınlar diliyorum. Bir Galatasaraylı olarak Türk takımlarının en büyük sorunu rakibi gözünde küçük görerek futbol oynama alışkanlığından vazgeçmeli. Geçen sene Avrupa'dan ders almayan Galatasaray'ım yine aynı kafada demiş.
Ya öyle bakmamak lazım. Hani burada gücün yetiyor Oğuz. Bak şimdi bugün baktığımız zaman ilk yarı sahada olan oyuncuları söyleyeyim sana. Torreira sahadaydı. Efendime söyleyeyim. Barış Alper sahadaydı. Bir şeyler yapmaya gayret ediyordu. Sara inanılmaz kilit paslar attı. İnanılmaz dehşet kilit paslar yakaladı. Ama onun dışında en büyük problemi yaratan şey neydi?
Galatasaray'da.
Evet işte.
Yani bu mesela evet abi mesela şimdi şöyle örnek verilebilir abi.
O kopukluğu sağlayacak oyuncu santrafor.
Karagümrük yani Fatih Karagümrük defanstan çıkarken iki pasla çıkabiliyordu. Yani Karagümrük'ün Galatasaray forvet hattına iki pasla orta sahaya kadar taşıyabilmesi aslında kabul edilemez bir şey. Bunun en büyük sebebi de dediğin gibi Osimhen'in sahada olmaması, sadece Barış Alper'in ön alan presinde tek başına kalması ve Sané'nin ve Yunus'un Barış Alper'e yeteri kadar destek verememesi.
Evet. Ama da işte o desteğin gelmemesinin sebebi de aslında Barış.
Yani
Çünkü çok orası karıştı ilerideki hücum hattı. Bak şimdi bir santrafor oyuncusu yarım 20 dakika, 10 dakika, 15 dakika top ayağına gelmeden durabilir. Santrafor oyuncusu buna alışkın ama bir kanat oyuncusu buna alışkın değil. İşte Barış Alper'in buradaki dezavantajı santrafor oynarken bu. Devamlı topla oynamayı seven bir oyuncu. Devamlı sağa gidiyor, devamlı sola gidiyor. Top hep ayağında. Hücum bölgesinde durması gerektiği yerde sağdan orta geliyorsa ön direkte, soldan orta geliyorsa arka direkte, pozisyonun hep içinde. Bir de Sané'nin mesela gol yollarına da girmiyor Sané. Mesela örnek veriyorum sol kenarda oynarken sağdan gelen ortada bir kanat oyuncusunun ikinci santrafor olması lazım ikinci direkte. Buralara girmedi. Belki de diyorum hani Sané tam olarak daha bir alışma aşamasında mı? Çünkü bugün sprint atarken de görmedim ben.
Savunma arkasını deplase olmaya çalışmaktan başka sprint atıp zorladığı bir pozisyonu görmedim açıkçası.
Evet abi, yayınımızda ufak donmalar var internet kaynaklı problemlerden dolayı.
Allah Allah, nazara mı geldik yine ya?
Şu anda çalışmalar devam ediyor. Birazdan sorunumuz çözülecek umarım.
Umarım çözülür.
Şimdi farklı bir konuya daha değineceğim abi. Bugün Lemina, Torreira, Sara orta saha üçlüsü. Yani kreatif olmak konusunda birazcık eksik kalıyorlar mı sence? Bunu sana sormak istiyorum. Çünkü örnek verdim mesela Sané çok kanat gibi oynamadı dedin. Sané zaten mesela sırtında da bir 10 numara var. Bence sağda da daha çok 10 numara gibi bir profil çizmeye çalışıyor. Belki hocanın ondan, Okan Buruk'un ondan isteği budur. Yani daha çok Mertens gibi topu alayım, dağıtayım, araya pas atayım, asist yapayım kafasında oynuyor. Ama bu sefer de Sané'nin kanattaki etkisi azalıyor. Dribbling atmıyor. Yani
Bunu ona bağlayamayız Oğuzcum. Çünkü neden? Ben Galatasaray'ın şu andaki orta saha üçlüsünü beğeniyorum. Bak şimdi Lemina yıpratıyor, çok koşuyor. Torreira zaten konuşmaya gerek yok. Sara hem koşuyor hem de iş yapmaya çalışıyor. Geçen sene Sara'yı hatırlayın.